Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizler için Sivas katmeri tarifi vereceğim. Hamurumuzu yoğurarak tarife başlayalım. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su alıyorum. 1 su bardağı ılık süt ve 1 çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. 1 paket kuru maya. Çırpma teliyle şöyle bir karıştırdıktan sonra ununu ve tuzunu ekleyeceğim. Zeytinyağı yerine ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. 5 su bardağı unu kontrollü olarak ekliyorum. İlk önce bir kısmını ekledim. 1 tatlı kaşığı tuzunu da ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Kalan unu da ekleyip tekrar hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru toparladıktan sonra bu şekilde pürüzsüzleşene kadar yoğurdum. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağım. 45 dakika kadar bekledikten sonra hamurumuz mayalandı. Şimdi bezeleri yapmaya geçiyorum. Elimi una batırarak hazırladım bezeleri. Hamurdan eşit büyüklükte 8 tane beze yaptım. Beni hangi ülkelerden ve hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. İlk yaptığım bezeden başlayarak hamurlarımı açacağım. Altına ve üstüne azar azar un serptim bezelerin ve oklavayla açıyorum. Sivas katmeri gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Daha önce mutlaka yapmışsınızdır ama bir de benim tarifimle deneyin derim. Hamur açmayı bilen herkes bu tarifi yapabilir. Eğer oklava kullanamıyorsanız hamurlarınızı merdane ile açarak da yapabilirsiniz. Hamurumuzun üzerine sürmek için 150 gram tereyağı erittim ve içerisine bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Hamurun her tarafını bu yağ karışımı ile yağlıyorum.
Ve hamurumuzun uçlarını bu şekilde içe doğru kapatarak kare şeklinde katlıyorum. İlk hamurumuzu bu şekilde yağlayıp kare şeklinde katladıktan sonra bir kenara alıyoruz. Ve ikinci hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Yine ikinci hamuru da ilk açtığımız hamur büyüklüğünde açalım. Her bir katmerimizi 2 tane bezeden yapacağız. Yani 8 bezeden 4 tane katmer elde edeceğiz. Şimdi ikinci hamuru da açtım. Yine bunun da içerisini güzelce yağlıyorum her tarafını. Şimdi ilk yaptığımız ve kare şeklinde katladığımız hamuru ikinci hamurumuzun ortasına yerleştiriyoruz. Ve uçlarını bu şekilde birleştirerek bunu da kare şeklinde katlıyoruz. Yani iki tane bezeden bir tane katmer elde edeceğiz. Başta da belirtmiştim. Eğer daha fazla sayıda katmer yapmak isterseniz hamurumuzun malzemelerini iki katına çıkararak yoğurun ve o şekilde yapın. Fazla kalan katmerlerinizi de dondurucuda saklayabilirsiniz. Sivas katmeri gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Eğer daha önce yapmadıysanız mutlaka yapın. Yapılışı da çok kolay gördüğünüz gibi. Uğraştırıcı bir tarafı yok. Kahvaltı sofraları için çok güzel oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve kalan bütün hamurlarıma da aynı işlemleri uygulayarak hazırladım. Katmerlerimi şimdi tepsiye alacağım. Şimdi ilk yaptığım katmeri alıyorum. Elimle biraz düzelttikten sonra oklavayla üzerinden bir iki kez geçeceğim arkadaşlar. Hamur açar gibi değil de daha hafif hareketlerle yapıyorum bu işlemi. Yani katladığımız hamurları biraz daha büyütüyoruz. Çok fazla inceltmeyelim. Hafif hareketlerle yapalım. Ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Şeklini bozmadan almaya dikkat edelim.
Eğer şeklinde bozulmalar olursa da bu şekilde elimizle düzeltebiliriz. İkinciyi alıyoruz şimdi arkadaşlar. İkinci yaptığımız hamuru. Onu da yine aynı şekilde oklavayla üzerinden bir iki kez geçtikten sonra tepsiye alacağım. Bakın çok güzel baloncuklar oluştu hamurumuzda. İkinci katmerimizi de tepsiye alıyoruz. Ve yine elimle düzeltmeleri yaptıktan sonra üzerine yumurtasını süreceğim. Bir tane yumurtanın içerisine bir yemek kaşığı yoğurt ekledim. Ve iyice çırptıktan sonra katmerin üzerine onu sürüyorum. Yumurta ve yoğurt karışımını sürdükten sonra üzerine çizikleri atıyorum. İsterseniz düz şekilde de çizebilirsiniz. Ben çapraz şekilde çizdim. Ve son olarak üzerine çörek otu ve susam serptim. 180 derece önceden ısıttığım fırında katmerlerimi pişirmeye gönderiyorum. Başında bekleyerek pişirdim arkadaşlar. Bu şekilde altı üstü kızardıktan sonra fırından aldım. Şimdi ikinci tepsimi de yine aynı şekilde fırına gönderiyorum. Katmerlerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Çok iştah açıcı görünüyor. Altını da şöyle göstereyim. Altı da güzel bir şekilde kızardı. Gerçekten lezzeti muhteşem oluyor. Mutlaka yapın diyorum. Yumuşaklığı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Üst kısmı çıtır çıtır, içi yumuşacık kat kat bir katmer oldu. Şöyle içinde göstereyim sizlere. Bakın kat kat ayrılıyor. Çok lezzetli ve çok doyurucu oluyor. Bu şekilde dilimleyerek de servis edebilirsiniz. Ve bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.